Kavim kelimesi Arapça bir terimdir. Eski insanları veya uygarlıkları ifade eder. Şehirler kuran, kanunlar yapan ve tarihte iz bırakan gruplardır. Peki bu büyük medeniyetlere ne oldu? Neden yok oldular? Zamanla birçok kavim yükselip düştü. Bazıları yüzyıllarca sürdü, diğerleri sadece birkaç nesil. Hikayeleri uzun zaman önce olsa da bugün bizim için önemli dersler içeriyor. Onların başarısızlıklarını anlayarak kendi geleceğimizi nasıl koruyacağımızı öğrenebiliriz. Tarih, bir zamanlar güçlü olan medeniyetlerin toza dönüştüğü hikayelerle doludur. Kudretli Roma İmparatorluğu, yenilikçi Maya, gizemli Paskalya Adası sakinleri, hepsi çeşitli faktörlere yenik düştü. Çöküşleri genellikle karmaşıktı ve birçok neden rol oynuyordu. Bu nedenler birkaç kategoriye ayrılabilir. Doğal afetler bir medeniyeti zayıflatabilir veya yok edebilir. Ekonomik sıkıntılar huzursuzluğa ve istikrarsızlığa yol açabilir. Dışarıdan veya içeriden savaş bir toplumu paramparça edebilir. Son olarak yolsuzluk ve kötü liderlik bir medeniyeti içten içe çürütebilir. Şimdi bu faktörlerin her birini daha ayrıntılı olarak inceleyelim. Bazen doğanın kendisi en güçlü imparatorlukları bile yıkabilir. Depremler, volkanik patlamalar, seller ve kuraklıklar medeniyetlerin çöküşünde rol oynamıştır. Örneğin Minos uygarlığı, günümüz Santorini'si olan Thera adasındaki bir volkanik patlama tarafından harap edildi. Patlama, ticareti ve tarımı aksatan tsunamilere ve kül bulutlarına neden oldu. Bir zamanlar gelişen Minos kültürü ciddi şekilde zayıfladı ve Mikenlerin onları fethetmesine olanak sağladı. Doğal afetler tek başına bir medeniyetin tamamen çökmesine her zaman neden olmasa da onu zayıflatabilir. Bu savunmasızlık onu istila veya ekonomik gerileme gibi diğer tehditlere karşı duyarlı hale getirir. Güçlü bir ekonomi, herhangi bir medeniyetin hayatta kalması için gereklidir. Kaynaklar kıtlaştığında, ticaret çöktüğünde veya eşitsizlik çok büyüdüğünde tüm sistem istikrarsız hale gelebilir. Dünyanın ilklerinden biri olan eski Sümer uygarlığı bu zorlukla karşılaştı. Tarım arazilerinin aşırı sulanması, toprakta tuz birikmesi olan tuzlanmaya yol açtı. Bu çevresel bozulma, mahsul veriminin düşmesine, gıda kıtlığına, ekonomik gerilemeye ve sonunda Sümer şehir devletlerinin çöküşüne neden oldu. Ekonomik zorluklar, nüfus arasında hoşnutsuzluk yaratır. Bu huzursuzluk, isyanlar, iç savaşlar ve sosyal uyumda genel bir düşüş olarak kendini gösterebilir ve medeniyeti dış tehditlere veya iç çöküşe karşı savunmasız hale getirebilir.
Tarih boyunca savaş, medeniyetin sürekli bir yoldaşı olmuştur. Güçlü bir düşman tarafından işgal, özellikle de o medeniyet zaten diğer faktörler tarafından zayıflatılmışsa onu parçalayabilir. Örneğin Roma İmparatorluğu, sınırları boyunca barbar kabilelerden sürekli baskı ile karşı karşıyaydı. Romalılar bu tehditleri yüzyıllarca savuşturmayı başardılar. Ancak askeri aşırı harcama, ekonomik sıkıntılar ve iç çekişmelerin birleşimi sonunda savunmalarını zayıflattı. dört yüz on yılında Vizigotlar tarafından Roma'nın yağmalanması Avrupa tarihinde bir dönüm noktası oldu. Hem iç hem de dış savaşlar bir medeniyetin kaynaklarını tüketir, ticareti aksatır ve yaygın ölüm ve yıkıma neden olur. Muzaffer savaşlar bile uzun vadede bir medeniyeti diğer tehditlere karşı savunmasız bırakabilir. Bölüm altı. İçten çürüme, iç yolsuzluk ve gerileme. Bazen bir medeniyet için en tehlikeli tehdit içeriden gelir. Yaygın yolsuzluk, sosyal eşitsizlik ve yurttaşlık erdeminde düşüş, bir toplumu zayıflatabilir ve çökmeye yatkın hale getirebilir. Etkileyici mimarisi ve karmaşık takvim sistemiyle bilinen Maya uygarlığı önemli bir örnek sunuyor. Bilim insanları ormansızlaşma, aşırı nüfus ve uzun süreli kuraklıklar da dahil olmak üzere bir dizi faktörün Maya şehir devletleri içinde artan savaşlara ve siyasi istikrarsızlığa yol açtığına inanıyor. Bu iç çekişme sonunda Maya uygarlığının klasik döneminin çöküşüne neden oldu. İç gerileme genellikle yavaş ve sinsi bir süreçtir. Bir medeniyetin temellerini aşındırır, onu diğer tehditlere karşı savunmasız hale getirir ve nihayetinde çöküşüne yol açar. Bölüm yedi. Çöküşte bir örnek olay, Roma İmparatorluğu. Roma İmparatorluğu, medeniyet çöküşünde ilgi çekici bir örnek olay olarak duruyor. Düşüşü ve çöküşü, tartıştığımız faktörlerin karmaşık bir etkileşiminin sonucuydu. Aşırı genişleme, imparatorluğu yönetmeyi ve savunmayı zorlaştırdı. Enflasyon ve köle emeğine aşırı güven de dahil olmak üzere ekonomik sıkıntılar temellerini zayıflattı. Sürekli savaşlar kaynakları ve insan gücünü tüketti. Son olarak iç çekişme ve yolsuzluk imparatorluğu içten içe çürüttü. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, en güçlü medeniyetlerin bile yenilmez olmadığının sert bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. Dış baskılar ve iç zayıflıkların birleşimine kurzum olabilirler. Bölüm sekiz. Geçmişin yankıları, bugün için dersler. Geçmiş medeniyetlerin çöküşü, modern dünya için önemli dersler içeriyor. Çöküşlerine yol açan faktörleri anlayarak, bugün karşı karşıya olduğumuz benzer zorlukları daha iyi ele alabiliriz.
İklim değişikliği, kaynakların tükenmesi, ekonomik eşitsizlik ve siyasi istikrarsızlık, geçmişle ürkütücü paralellikleri olan konulardır. Bu sorunları görmezden gelmek, kendi medeniyetimiz için korkunç sonuçlar doğurabilir. Geçmiş bir uyarı ve rehber görevi görür. Önceki nesillerin hatalarından ders alarak daha sürdürülebilir ve dirençli bir gelecek inşa etmek için çabalayabiliriz. Bölüm dokuz. Kendi çöküşümüzü önlemek, harekete geçme çağrısı. Medeniyetimizin kaderi önceden belirlenmemiştir. Kendi kaderimizi şekillendirme gücüne sahibiz. Zamanımızın zorluklarını doğrudan ele alarak geçmişin hatalarından kaçınabilir ve gelecek nesiller için daha iyi bir gelecek yaratabiliriz. Sürdürülebilir uygulamalara yatırım yapmak, sosyal adaleti teşvik etmek, uluslararası işbirliğini geliştirmek ve demokratik kurumları güçlendirmek, doğru yönde atılan önemli adımlardır. Dünya çapındaki bireylerden, topluluklardan ve uluslardan kolektif bir çaba gerektirir. Medeniyetlerin çöküşü, kendi ölümlülüğümüzün üzücü bir hatırlatıcısıdır. Geçmişten ders alalım, şimdiki zamanda hareket edelim ve ortak insan mirasımıza layık bir gelecek inşa edelim.